Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Ben Gencer Gençoğlu. Bugün sizlerle hikaye konusundan birkaç soru çözeceğiz. Birlikte başlayalım. Evet, ilk sorumuza bakalım. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demişiz. Arkadaşlar şimdi metni bir okuyalım. Sanki ada milyonlarca gümüş tellerle ebem kuşağına asılı salınıyordu. Ada gelin kuşağının kavisiyle sanki Davut'un üzerine eğilmiş gülümsüyordu. Deli Davut uykusundaki tebessümünün halesiyle ebem kuşağının çemberini tamamlıyordu. Denize düşen çiğ tanesinin ayrılığını denizde kaybetmesi gibi Deli Davut da adadan ayrılığını kaybediyordu. Gündüz gülüşe gülüşe gelmişlerdi. Ay ışığında ise ayrı gülümseme onları birbirine sarıyordu. Dünya kendi yolunda, onlar da rüyalarında döne döne gidiyorlardı. Evet, bakalım kardeşlerim. Şimdi kahraman bakış açısıyla anlatılmıştır. Merak unsuruna yer verilmiştir. Bir öykünün düğüm ve çözüm bölümlerine ait nitelikler taşımaktadır. Diyaloglara dayanan bir anlatı söz konusudur. Günlük hayatta konu edilebilecek sıradan bir durum edebi bir dille anlatılmıştır. Arkadaşlar kahraman bakış açısıyla başlayalım. Şöyle şıklara bir temelden dedim bakayım, okuyayım öncelikle ben. Kahraman bakış açısıyla anlatılmıştır dediğimiz vakit orada bir hata yapmış oluruz eğer bunu doğru kabul edersek. Çünkü kahraman bakış açısı birinci tekil bakış açısıdır arkadaşlar. Halbuki salınıyordu, gülümsüyordu, o salınıyordu, o gülümsüyordu. Üçüncü tekil. Öyle değil mi? Birinci tekil değil. Bundan dolayı arkadaşlar A gitti. Merak unsuruna yer verilmiştir. Arkadaşlar burada bir merak unsuru söz konusu değil. Takdir edersiniz ki. Merak unsuru olması için bir sonraki olacak şeyi için, öyle söyleyeyim, olacak şey için sizi bir dürtmesi lazım. Yani birazdan bakın şu olacak. Tıpkı bir dizi izlemek gibi düşünün. Hani dizi hiç olmadık bir yerde biter ve ertesi haftayı merak edersiniz değil mi? Öyle bir durum söz konusu mu? Hayır. Sanki ada milyonlarca gümüş tellerle ebem kuşağına asılı salınıyordu. Ada gelin kuşağının kavisiyle sanki Davut'un üzerine eğilmiş gülümsüyordu. Yani olağan akışında ilerliyor mesele. Bir öykünün düğüm ve çözüm bölümlerine ait nitelikler taşımaktadır. Herhangi bir çözüme ulaşmış mı arkadaşlar? Hayır. Ay ışığında ise ayrı gülümseme onları birbirine sarıyordu. Dünya kendi yolunda, onlar da rüyalarında döne döne gidiyorlardı. Sonra ne oldu? Belli mi? Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada zaten kafadan bir çözüm bölümü gözükmüyor gibi. Diyaloglara dayanan, diyalog dediğimiz şey arkadaşlar biliyorsunuz iki kişinin birbiriyle olan konuşmasıdır. Burada öyle bir örnek gözünüze çarpıyor mu? Hayır kardeşlerim. Bundan dolayı D de gider. Günlük hayatta konu edilebilecek, evet, sıradan bir durum.
Edebi bir dille anlatılmıştır. Evet arkadaşlar, yani işte Davut'un üzerine eğilmiş gülümsüyordu. Deli Davut uykusundaki tebessümünün alesiyle ebem kuşağının çemberini tamamlıyordu. Denize düşen çiğ tanesinin ayrılığını denizde kaybetmesi gibi Deli Davut da adadan ayrılığını kaybediyordu. Aslında bir rüya meselesi. Yani günlük hayatımızda sıklıkla gördüğümüz, değil mi, bir mesele rüya arkadaşlar. Çoğunu da hatırlamayız. Yani dolayısıyla cevabımız burada Edirne kardeşlerim. Sıradan bir olay anlatılmış, konu edilmiş. Sayfayı çevirebilirsem şöyle, evet. Buna göre numaralandırılmış cümlelerden hangisi yanlıştır? Okuyalım. Dünya edebiyatındaki ilk öykü örneği Boccaccio'nun Decameron adlı eseridir. Arkadaşlar evet, dünya edebiyatındaki ilk öykü örneği Boccaccio'nun Decameron adlı eseridir. İtalyan bir yazardır arkadaşlar. Türk edebiyatında ise Sami Paşazade Sezai'nin Letaif-i Rivayat adlı eseri hikaye türünün ilk örneği olarak kabul edilmektedir. Şimdi Letaif-i Rivayat kardeşlerim, evet, bizim edebiyatımızda hikaye türünün ilk örneği. Fakat Sami Paşazade Sezai kısmına şöyle bir soru işareti koyuyorum ve devam edelim. Hikaye yazımında kullanılan gözlemci bakış açısı üçüncü tekil kişinin kullanıldığı nesnel bakış açısıdır. Doğru arkadaşlar, gözlemci bakış açısı üçüncü tekil kişinin kullanıldığı nesnel bakış açısı. Kahraman bakış açısında ise ben anlatıcı kullanılır. Az önceki sorumuzda da vardı arkadaşlar. Tanrısal bakış açısı hikaye kişilerin ne düşündüğünü ve ilerleyen sayfalarda neler yapacağını bilen bir anlatıya sahiptir. Bakın adı üzerinde hakim, tanrısal bakış açısı. Abi sonuçta tanrı değil mi? Tanrısal bakış açısı. Her şeyi bilir. Öyle değil mi? Teorik olarak. Ve hikayede de değil mi? Teorik olarak arkadaşlar yazarın her şeyi bilmesi durumudur tanrısal bakış açısı. Anlatırken bunu kıstas alır. Dolayısıyla ne düşündüğü ve ilerleyen sayfalarda neler yapacağını bilen bir anlatı, evet, tanrısal bakış açısı demektir. Şimdi gelelim ikinci cümlemize. Hata nerede? Hemen gözümüze çarpmıştı en başta. Sami Paşazade Sezai Letaif-i Rivayat demiş. Arkadaşlar Letaif-i Rivayat Sami Paşazade Sezai'nin değildi. Kimindi? Ahmet Mithat Efendi'nindi. Ahmet Mithat Efendi'nindi arkadaşlar, en önemli tanzimat yazarlarından biri, bir yazı makinesi, Letaif-i Rivayat'ın sahibi. Sami Paşazade Sezai'nin de ilki var arkadaşlar. O da neydi? Küçük Şeylerdi. O da batılı anlamdaki ilk hikayemizdi bizim. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız burada ne oldu? Zannediyorum Bursa oldu. Evet. Geçelim kardeşlerim. Yukarıdaki parçadan hareketle kişi, olay örgüsü, zaman, mekan unsurlarından hangisi bulunmaktadır? Demiş. Fizik olarak Grandet kısaca boylu, tıknaz, dört köşe biriydi. Bacakları kalın, dizleri ağaç gövdeleri gibi güçlü, omuzları ise genişti. Yuvarlak güneş yanığı, çiçek bozuğu bir yüzü vardı. Çenesi düz, dudakları kıvrıntısız, dişleri de bembeyazdı.
Gözlerinin durgun, <laughs> şurada ben bir pekiştirme koydum okurken. Gözlerinin durgun, ölü gibi bakışı kabaca kertenkele bakışı denilen türdendi. Derin çizgili alnı yüzden insan doğasını keşfeden bir uzman için hiç de anlamsız sayılmayacak biçimde çıkıntılıydı. Abi şimdi bir olay örgüsü yok. Tamamen bir durum aslında, bir kişiyi tanıtma, betimleme amaçlı bir metin bu. Öyle değil mi? Bak hep bunun özelliklerinden bahsediyor. Bu abimizin, arkadaşımızın özelliklerinden bahsediyor. İşte bacakları kalın, dizleri ağaç gövdeleri gibi güçlü, omuzları ise geniş. Yuvarlak güneş yanığı, çiçek bozuğu bir yüzü var falan filan. Neyse. Zaman zaten denk gelmedi abi. Betimliyor. Mekan söz konusu bile değil. Sadece Grandit'i betimliyor arkadaşlar. Dolayısıyla sadece kimden bahsetmiş burada? Kişi unsuru söz konusu. Cevabımız Adana. Bundan dolayı arkadaşlar hikayenin unsurları bu dörtlü. Evet, buna göre aşağıdaki parçalardan hangisinde bilinç akışı tekniği kullanılmamıştır demiş. Şimdi bir okuyalım bakalım. Bilinç akışı roman ve hikaye yazımında kahramanın zihninden geçenleri sıra durumu gözetmeden olduğu gibi vermeye çalışır. Dolayısıyla karakterin düşünme biçimini de okuyucuya ilk haliyle yansıtan bir tekniktir. Tekrarlayalım. Bilinç akışı roman ve hikaye yazımında kahramanın zihninden geçenleri sıra durumu gözetmeden olduğu gibi vermeye çalışır. Dolayısıyla karakterin düşünme biçimini de okuyucuya ilk haliyle yansıtan bir tekniktir. Hangisinde kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Durgun bir gün. Bütün hayatım boyunca sürekli bir ilgi aradığımı söylerdi birisi bana. Gülümsediğimi gösteren bir ayna olsaydı biraz da ışık. Kafasından geçenleri anlatıyor değil mi bakın bu metinden. Durgun bir gün. O anda içinden geçiyor. Yani sanki böyle otobüste yolculuk yapıyormuş da camdan bakıyormuş. Şey düşünüyormuş. Ya arkadaş sıkıcı bir gün bugün. Değil mi? Onun gibi. Dolayısıyla arkadaşlar A, evet, bilinç akışı tekniği. İnsan bir günde varamıyor bir yere. Ne yapalım? Nereye? Tanımlayamadığım, bir ad veremediğim duygular yüzünden ne kadar üzülmüştük. Kendi kendine düşünüyor değil mi? Bakın kendi kendine bir ayıflanma durumu da var. Yani kendi kendinize bazen böyle tartışırsınız arkadaşlar, öyle değil mi? Ya keşke şunu şöyle yapsaydım. Böyle yastığa kafanı koyarsın. Ondan sonra o günün böyle kendinde bir muhasebesini yaparsın. Onun gibi bir parça bu değil mi arkadaşlar? Tanımlayamadığım, bir ad veremediğim duygular yüzünden ne kadar üzüldük ya. Hay Allah. B de gitti arkadaşlar.
Sırtlarında beyaz ve kısa bir gömlekten başka bir şeyler olmayan küçük çocuklar hiç durmadan koşuyorlar, bağırıyorlar ve şose yolunun kenarındaki hendeklerde yuvarlanıyorlardı. Arkadaşlar bakın, olan bir durumu ne yapıyor? Anlatıyor. Düşünmüyor. Gördüklerini söylüyor bakın yazar. Sırtlarında beyaz ve kısa bir gömlekten nitelemeleri görüyorsunuz değil mi? Başka bir şeyleri olmayan küçük çocuklar, bak gözlem. Hiç durmadan koşuyorlar, bağırıyorlar ve şose yolunun kenarındaki hendeklerde yuvarlanıyorlardı. Arkadaşlar burada içinden mi geçiriyor? Hayır. Olanı bize aktarıyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla üçüncü tekilde bir anlatı var. Bu şöyle bir kalsın. Sonra hatırladı. Bir gün tavan arasına... Abi sonra hatırladı. Anahtar kelimeye bak. Zaten burada vermiş. Sonra hatırladı. Bir gün tavan arasına çıkmıştı. Eski sevgilisi şiddetli bir kavgadan sonra. İkisinin de artık dayanamıyorum dediği bir gün. Sonra hatırladı. Bir gün tavan arasına çıkmıştı eski sevgilisi. Şiddetli bir kavgadan sonra. İkisinin de artık dayanamıyorum dediği bir gün. Nereden biliyoruz abi biz? Biz bunu bilebilir miyiz? Hayır. Değil mi? Yani burada yazar onun düşündüğünü zaten bize aktarıyor bakın. Şu yukarıdaki gibi gördüğünü değil, direkt düşündüğünü. Dolayısıyla arkadaşlar bilinç akışı tekniği kullanılmış. Fakat ben ondan kaçarken nasıl oldu da birden başımı çevirip bu resmi çektirdim? Kendi kendine bakın soruyor, gördünüz mü? İçinden soruyor. Dışınızdan kendi kendinize sormazsınız diye düşünüyorum herhalde mi? Ya ben bunu nasıl kaçırdım? İçinden bak kendi kendiyle konuşuyor. Hep böyle mi durdum resimlerde? Kendi kendine soruyor bakın, fark ettiniz mi arkadaşlar? Acaba ben hep böyle mi durdum resimlerde? Dolayısıyla benim cevabım C oldu kardeşlerim bilinç akışı tekniği sorusunda. Evet. Aşağıdaki parçalardan hangisi bu bilgilerin tamamıyla örtüşmektedir diyor. Bakalım temada mutluluğu kullanmış, kahraman sayısı 1, mekan okul, zaman öyle, bakış açısı kahraman. Birinci tekil bakış açısı arkadaşlar. Birinci kişi diyelim daha doğrusu. Bahçeye çıktığımda henüz kediyi görememiştim. Tamam. Burada birinci tekil anlatı var. Okulun arkasına doğru giderek mekan uyuyor. Bu uyuyor. Onu kucağıma alacağım zamanı hayal ettim. Kahraman sayısı 1 zaten. Ben hayal ettim. Bu bile beni gülümsetmeye yetti. Kedi de var arkadaşlar. Burada peki öğle zamanına dair bir şey var mı? Bahçeye çıktığımda henüz görememiştim. Okulun arkasına doğru giderek onu kucağıma alacağım zamanı hayal ettim. Bu bile beni gülümsetmeye yetti. Bir kere mutluluk var ama öğle vakti Yok. Bahçeye çıktığımda hava henüz aydınlanıyordu. Okulun arkasına doğru. Bahçeye çıktığımda hava henüz aydınlanıyordu. Okul var abi. Arkasına doğru giderek kediye mama vermek istedim. Ben istedim. Kahraman bakış açısı zaten var. Gittiğimde kediyi bir türlü göremedim. Mama elimde kaldı. <laughs> Arkadaşlar zaman yok. Mutluluk yok. Aksine pırpır ederken canlandı. Ellerim boş kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kalsın bu. Bahçeye çıktığımda burada hayvan beslemeyiniz yazısını gördüm. Ve bu beni çok üzdü. Öğlen olsun da bunu yazanın yanına gideyim diye düşünürken daha öğlen değil vakit. Aniden bir kedi karşıma çıktı. Ben var, kahraman bakış açısı var ve hemen elimdeki mamayı ona verdim. Kedi mutlu, ben mutluydum. Arkadaşlar burada da okul yok gördüğünüz gibi ve öğlen olsun da diyor. Henüz öğlen de değil zaman. Gördünüz mü? Dolayısıyla bu da gitti. Şimdi D şıkkına bakalım. Bahçede kimse olmadığından arkadaşlarımın sınıfta olduğunu düşündüm. Evet, okuldayız. Elimdeki yemleri çarçabuk vermek için pisi pisi diyerek etrafımda bir kedi aradım. Öğle güneşi tepemdeydi. Zaman tutuyor. Sarı beyaz renklerde küçük bir kedi yanıma geldi ve ayağıma dokundu. Zaten bir kişiyim, benim ve kahraman bakış açısına sahibim. Hemen pisiciğin başucuna mamayı koydum. Güzel bir şey yapmış olmak beni de gülümsetmişti. Evet, mutluluk da var kardeşlerim. Beni de gülümsetmişti. Dolayısıyla aslında cevabım Denizli oldu. Bahçede kimse olmadığından arkadaşlarımın sınıfta olduğunu düşündüm. Okul tuttu. Bak. Elimdeki yemleri çarçabuk vermek için pisi pisi diyerek etrafımda bir kedi aradım. Öğle güneşi tepemdeydi. Zaman tuttu. Sarı beyaz renklerde küçük bir kedi yanıma geldi ve ayağıma dokundu. Hemen pisiciğin başucuna mamayı koydum. Güzel bir şeyler. Zaten kahraman açısı ben koydum ve kahraman anlatıcı var. Değil mi arkadaşlar? Güzel bir şey yapmış olmak beni de gülümsetmişti. Mutluluk da var arkadaşlar. Karşılıyor. Cevabımız D gibi duruyor ama E'ye de bakayım. Bahçeye çıktığımda bir kedi sessizce bana bakıyordu. Öğlen saati yaklaşıyordu. Daha henüz gelmemiş. Çantamda sadece ekmek arası peynir vardı. Ben de kediyle onu paylaştım. Evet arkadaşlar. Cevabımız burada gördüğünüz gibi temayı da kahraman sayısında, mekanı da, zamanı da, bakış açısını da karşıladığından dolayı Denizli oldu. Evet kardeşlerim, umuyorum kısa ve öz bir şekilde faydalı olabilmişizdir size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.